Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle e, masamızın üstüne yaptığımız runner'ımızı üçgen sivri uçlu e, bir köşe çalışması yapacağız. Yani şu kısmına e, kenar köşe çalışacağız ama üçgen bir e, köşe çalışacağız. Bu bilgileri size paylaşmak istiyorum. İlk önce kumaşımızı yüzünden ortadan ikiye katlıyoruz. Şimdi bu kenarlardan iğne takıp telliyoruz. Evet arkadaşlar, iğnelerimi taktım. Buradan bir santim hizadan telledim. Şimdi bu köşeden dört santim aşağıya kadar makinede dikeceğim. Evet, dört santim kadar diktim. Şimdi açıyoruz. Buradaki sivriliği vererek ütülediğimiz çizgiyi takip ederek tekrar bir ütü vuruyorum. Tam ütü çizgisinde olacak arkadaşlar. Orta çizgimiz. Evet. Ütüledik. Evet arkadaşlar. Şimdi dört santimi e, diktikten sonra orta çizgimize gelecek şekilde buraya iğne ile tutturuyorum. Yani iki ortayı buluyorum. Ütü çizgimiz vardı. Tam köşeden ayarladım. Şimdi buraya yine bir ütü basıyorum. Hem ortasına hem de kenarlarına. Bir sonraki aşamada bize yol gösterecek bu ütü izleri. Evet, iğnemizi aldık. Tekrar kaldırdım. Evet, bakın ütü izimiz burada. Şimdi buradan dört santim ütü izimden dört santim işaretliyorum. Şu şekilde. Buradan çiziyorum. Evet. Çizdiğim yerden keseceğim arkadaşlar.
Evet. Açtım. Evet. Tersini çevirdim. Şimdi köşemizi çevireceğiz. Ama köşeyi çevirmeden önce bu diktiğimiz yerden ufak bir çıt alıyoruz ki çok potluk yapmasın köşemiz. Parmağımızla ucunu ittirerek hafif de şöyle bir sivri makasın ucuyla köşeyi çıkartıyorum. Bu şekilde. Evet. Tam köşe ütü çizgimize gelecek. Yine iğneleyelim. Bakın bu şekilde. Şimdi bu biliyorsunuz ütü izlerimiz vardı. Bu bize katlayacağımız yeri gösteriyor arkadaşlar. dört santimden işaretlemiştim. Şimdi buradan kıvıracağım. bir santimde pay bırakacağım içine. Yani benim üç santimlik bir kenarım olacak. Burada ütü de yapabilirsiniz yine. Yani şu şekilde daha pratik olabilir. Şöyle bakın. dört santimden katlayın. Evet. Ben diğer köşeyi katlamıştım. bir santimden de içeri kıvırdım. Bu şekilde. Buraya ütü basıyoruz. Daha sonra diğer kenarı göstereceğim. Evet. Köşeden çıtımı attım. Ucu çıkarıyorum. üç santim kalacak şekilde. Yani biz dört santimden işaretlemiştik biliyorsunuz. üç santim kalacak şekilde, bir santim de içeri kıvırma payı olacak şekilde ütülüyorum. Şu kanatların açılmasına dikkat edin. İçeri kıvırdığımız sağ ve sola açılsın. Kotluk yapmasın. Ütü yardımıyla zaten ütü bize e, yol gösteriyor. Şu şekilde bakın. Evet. Bir santim, yarım santim kadar. Buradaki kalınlık tamamen size kalmış. İsterseniz üç santimden yapabilirsiniz. İsterseniz dört santim yapabilirsiniz. İsterseniz beş santim yapabilirsiniz. Tamamen buradaki kalınlığımız size kalmış. Bu şekilde kenarlarını da yapıyoruz. Şimdi burayı göstereceğim. Evet, katlayacağım. bir santimlik yeri ilk önce ütülüyorum arkadaşlar. Kolaylık olsun diye. Şu şekilde.
Başa kadar bunu ütüleyeyim. Buradan üç santim işaretliyorum. Katlama payımdan arkadaşlar. Yani toplamda dört santim. Şu şekilde işaretledim. Bunu çizebilirsiniz. Ama evet arkadaşlar, içine bir santimden kıvırdım. Burası üç santim olacak. Şurasıyla burası eşit olacak arkadaşlar. Şu üçgenin birleştiği yere çok dikkat edelim. Bu şekilde iğneleyeceğim. Her tarafını telleyeceğim ve spor makine dikişini geçeceğim.
दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। ज़माने को अपना बना कर तो देखा,
Evet, köşeler üç santimden muntazam bir şekilde birleşti. Evet. Şimdi telleyip dikişe gidiyoruz.